Yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün günlerden pazartesi on bir olması lazım. <laughs> on bir Aralık pazartesi. Ee, ben okuldan geldim. Ondan sonra yemek falan yedim. Saat şu an altı olması lazım. Ee, çamaşırlarım gelmişti. Bugün onları katlayıp koydum. Masamın üzerine topluyorum. Sonra bulaşık yıkayacağım ve sonra e, ders çalışacağız. Daha doğrusu aslında dün yapmam gereken şeyi bugün yapacağız. Çarşamba günü sunumum var. Onun e, slaytını dün başladım. Ama çok sıkıldım ve bıraktım. <laughs> O yüzden onu bitireceğiz. E, yarın saçlarımı kestirmeye gidiyoruz bu arada. Çok uzadılar ve kestirmeyi düşünüyorum. Şu an saçlarım çok güzel geliyor bana. Zaten. Öyle burayı topluyordum. Sizi de şöyle bir yere koyayım. Birlikte toplayalım istedim. O zaman toplayalım. Arkadaşlar şimdi bulaşıkları falan da yıkadım. Ee, açıyorum bilgisayarımı. Birlikte sunumu hazırlarız şimdi. Ondan sonra yarın giyeceğim kıyafetleri ayarlarız. Saat yedi oldu. Onları ütülerim büyük ihtimalle. Çaya ineriz dokuzda falan. Bu akşam böyle bir tık sakin geçecek. Cilt bakımı yapacağız. Artık burada onu düzenli yapmaya karar verdim. Ee, öyle yani. O zaman birlikte başlayalım. Arkadaşlar saçlarımı kestirdim. Ama esas şeyi bu kadar kısa olması değil. Hazır mısınız? Saçlarımın önlerini böyle perçemledik. O kadar beğendim ki anlatamam. Ya ben bunun için falan doğmuşum yani. İnanılmaz beğendim. <sighs> Çok güzel oldu. Ya biliyorsunuz ki ben pazar gününden beri bu slaytı hazırlamaya çalışıyorum ama hiçbir şekilde canım istemiyor. Ama sunum yarın. <laughs> O yüzden artık bir şeyler yapmam gerekiyor yani. Ee, oturdum bunu tamamlamaya çalışıyorum. Saat şu an on buçuk oldu. Duşa gireceğim daha. <laughs> Çok böyle saçma sapan bir şeydeyim. Öyle yani arkadaşlar. Şimdi bunu hazırlayayım. Sonra duşa gireceğim. Arkadaşlar hello. Dün akşam ikide yattım. Ben bir buçukta yattım. Yattığım gibi uyudum. Sabah sekize alarm kurdum. Sabah dersim vardı bu sabah. Sonra kapattım. sekize on geçe kadar yine uyudum. Ondan sonra ben o alarmı kapattıktan sonra geri bir uyumuşum. Saat, bir uyandım saat on buçuk. Dedim ne? Yani ne şu anda? Böyle saçlarım sallanıyor ondan sanırım. <laughs> İşte ondan sonra gittim hemen işte kahvaltımı yaptım ettim bilmem ne falan filan. Sonra okulda sunumum vardı. N iki yüz bir. O çok güzel geçti. Ondan tam puan almışım.
Öyle. E, bir sonraki sunumum daha altı gün sonra on dokuz Aralık'ta. O da yine böyle bir beş dakika falan konuşmam gerekecek bireysel olarak. Grupça da yirmi dakikamız var. Öyle yani şimdi sunumlar falan derken ay sonu gelecek zaten. Sonra Ocak başında dersler bitiyor. İşte sekizine kadar dersler var. Sonra e, finaller başlıyor. Onlar da on dokuz Ocak'ta bitiyor. Sonra Tekirdağ'a döneceğim. Ocak'ta da bu arada yılbaşında da Tekirdağ'a gideceğim. Şimdi buraya oturdum. Ha bir de kargom geldi. Bugün bir tane gömlek almıştım. Ama tam olarak beklediğim gibi durmadı. Oversize bir gömlek ve belinde böyle bir kemeri falan vardı. Trendyol'dan aldım. Ama dediğim gibi çok beğenmedim. <laughs> Yani öyle tam fazla uzun oldu bence. Ve hani bir tık böyle bence garip durdu üzerimde. Onu iade edeceğim. Cuma günü kargo şeyi aldım. Öyle yani. Ee, şimdi oturdum, mailime baktım. Mailime hiçbir şey gelmemiş. Biraz ODTÜ Class'ta dolanırım. Sonra makyajımı çıkartıp yatarım. Çünkü hem çok yorgun hissediyorum kendimi. Hem de yarın yapmam gereken hiçbir şey yok. <laughs> Yani bu akşam oturup çalışmam gereken hiçbir şey yok. Sadece dokuzda bir kızlarla Zoom açacağız. Bu eğitim şeyi için hani görevlendirme yapacağız falan. Öyle yani arkadaşlar, sizi güncelleyeyim istedim. Böyle biliyorsunuz artık yani düzenli video atacağım. Öyle yani.
Arkadaşlar selam. Bugün günlerden on beş Aralık Cuma. Benim bugün boş günüm. Ama boş olması hiçbir şey yapmayacağım anlamına gelmiyor tabii ki de. E, dün çok yoğun bir gündü benim için. altı ders okuldaydım. Sonra e, sunum için buluştuk arkadaşlarımla. Bugün de kızlarla başka bir dersin sunumu için buluşacağız. Ben dün çok yorgundum zaten. Çarşamba akşam hiçbir şey yapmadım. Perş dün çok yorgundum. Dün ama yine de kaynakları buldum. Şimdi saat on iki buçuk falan, biz iki gibi buluşacağız. Ee, o süre zarfında bulduğum kaynaklardan o bilgileri alayım dedim. Alabildiğim kadarını en azından. Çevirebilirsem çeviririm. Öyle yani. O zaman e, birlikte yapabiliriz. Bu arada artık sadece haftada bir video atacağım. Ya da video günümü <laughs> değiştireceğim. Çünkü perşembe günü benim için çok zor oluyor yani. Ona karar vereceğim. Ya bire düşüreceğim ya da perşembe değil işte çarşamba atacağım gibi. Ona bakarız. O zaman bakarız. Arkadaşlar selam. Ee, ben bu sabah video çektim. Ama sonra birlikte galiba şey çalışmadık. <laughs> Şimdi özel ders için minik bir quiz hazırlıyordum çocuğa.
Ee, onu birlikte yapalım istedim. Saat şu an on ikiye on falan var. Bu saate bırakmamın tek sebebi bütün gece yatmış olmam. Zaten başka işim yoktu. Yarın da bu bugün kızlarla buluştuğumuz sunumun benim kısmını tamamlayacağım. Çünkü benimki full araştırmaydı. Hani onların bir görsel falan vardı. Onlar kampanya yapacak. İşte bu baba beni okula gönder falan. O kampanyaların fotoğrafları olduğu için hani onların bir tık daha kolay oldu <laughs> bence. Ama benimki full araştırma ve okumam gerekiyor. O yüzden onları yarın yapacağım. Ee, bu quiz'i falan hazırlayayım bitsin. Zaten kaynak fazla bulmuşum. Hani geçen dersten kalmış. Ee, işte etkinlik kitabı vardı zaten. Onu öyle halledeceğim. Dediğim gibi quiz yapıyorum. Burçak da burada.
<laughs> Saçıma bunu sıkacağım, pirinç sulu.
Tamam.
Eğer memnun kalırsam deneyimlerimi sizinle paylaşırım.
Okey.
<laughs>
Bekliyor olacağız. Ve ben bu akşam yine bir şey aldım arkadaşlar. Daha doğrusu bu akşam aldım. Geçen sabah da iki tane şey aldım. Onlar gelince birlikte bakarız. Artık başka bir şey almayacağım kendime. <laughs> Bir tek to do listim bitmek üzere. Onu pazar günü Burçak'la Ankamall'a gidersek gidir gideceğiz. O zaman bulursam, <laughs> bulabilirsem alırım öyle bir şey.
Gider, gideceğiz.
Çünkü o kullanışlı oluyor. Öyle yani o zaman sizi hızlandırayım. Birlikte quiz hazırlayalım. Arkadaşlar <clears throat> herkese selam. Bugün günlerden on altı Aralık Cumartesi. Ee, ben bir tane kargom geldi. Onu birlikte açalım. Pull and Bear'den bir tane çanta aldım kendime. Ben bunu <clears throat> en başından almak istiyordum ama mağazaların hiçbir yerinde yoktu. Daha doğrusu şeyde, online sitesinde yoktu Pull and Bear'ın direkt. Trendyol favorimdeydi. Sonra indirime girince geçen gün aldım. Yani şu an iki tane sırt çantam <laughs> olmuş oldu buradayken. Çok tatlış. Bir de bakacağım bilgisayarım sığıyor mu? Eğer bilgisayarım da sığıyorsa gerçekten tadından yenmeyecek. Ama zaten benim bilgisayarım bir tık küçük normal bilgisayarlara göre. O yüzden her yere sığabiliyor. Şurada zaten bilgisayar koyma yeri var içinde. Sığdı. Böyle bir sürü cebi var. İç kısmı bayağı geniş zaten. Şurasında da şöyle iki ayrı, biri şöyle biri böyle iki tane ayrı cebi var yani. Ama tükenmiş sanırım bu. Sabah bakmıştım. Gayet beğendim zaten. <clears throat> Çok beğenerek almıştım. Öyle bir de geçen bir tane kazak aldım. Hazır kamera açmışken onu da göstereyim. <clears throat> Kazak da şöyle bir kazak.
Görüyor musunuz bilmiyorum. Bunu da Kuzu'dan aldım. <clears throat> Sadece bence kolları bir tık böyle şuramda falan durdu ama bir tık mevsim, mevsim geçişliği gibi olduğu için ben o zamanlarda böyle giymeyi seviyorum. Kolları tam uzun olmayan. O yüzden bunu bıraktım. Hepsi burada da Polo'da indirim vardı. Bir tane böyle kazağımsı bir şey aldım oradan. Gömlek üstüne giymek için. Şimdi ben bir kahve yaparım. Ondan sonra bu eğitim sunumu için hazırlanmaya başlarım. Sadece cilt bakımcıyı arayıp randevu almam gerekiyor. yirmi dokuz Aralık'a randevu alacağım. Ajandamıza bakalım. Ha bir de galiba bilgisayar ödevi yapacağım bugün aynen. Bir de bilgisayar ödevini yapacağım. Sonra bugün de kapatacağız.
Arkadaşlar hello. Bugün günlerden pazar. Ben artık bu videoyu kapatıyorum. Dün e, dün akşam full slide'laydım. Dün full slide'laydım. E, bu sabah full slide'laydım. <laughs> Özel dersim falan vardı. E, şimdi işlerim falan çoğunu hallettim. Bir tek sunum için hani konuşurken söyleyeceklerimi bir yere çıkartmam kaldı. Şimdi Burçak'la Ankamall'a gidiyoruz. Ama bunu başka bir videoda falan çekerim yani. Çekersem bilmiyorum. Bunu kapatıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.